Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben geldim. <laughs> Ege oradan bana <laughs> Şimdi herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir konuyla karşınızdayım. İnternette benim de aslında araştırdığım bir konu bu. Ben kaşlarımı boyuyorum, saçlarımı boyadığımdan beri. Kaşlarım tabii ki daha böyle siyaha yakın bir renk olduğu için saçlarımın rengine daha yakın olsun diye biraz bir iki ton kırıyorum aslında. Çok da böyle belli olmuyor aslında bakarsanız fotoğraflarımdan, videolarımdan. Öyle çok fazla bir bariz bir belirti yok. O yüzden küçük bir kırma işlemi yapacağız şimdi kaşlarıma. Birkaç tane video izledim bununla alakalı. Yani ben kendim de yapıyorum ama birkaç tane de baktım acaba püf nokta falan var mı diye ama genelde klasik hep yakın buna yakın boyalarla boyuyorlar zaten. Şimdi gösterelim size boyamızı. 8.1 küllük kumralla boyuyorum ben. Kutu içeriğini biliyorsunuz zaten. İçinden oksidanıyla krem boyası çıkıyor. İşte kremi çıkıyor. Eldiveni çıkıyor vesaire. Bu arada <laughs> bunu bir kere değil birkaç kere kullanabilirsiniz. O yüzden hani kutu içeriği bakın ben kullanmışım, az bir şey sıkmışım yani çok fazla değil. Kaşlarımızı boyarken şöyle nelere ihtiyacımız var onları söyleyelim. Böyle bir kaba işte bir çay kaşığına ihtiyacımız var. Vazeline ihtiyacımız olacak. Yani sonrasında sürüyorum ben kaşlarıma. Ama eğer çok ben bulaştırırım, çok da dikkat etmem derseniz de etrafına boyayı sürmeden önce vazelin sürerseniz buralarınızda iz kalmaz. Zaten iz kalacak bir boya değil. Ve kulak çubuğu. Ben kulak çubuğuyla boyuyorum kaşlarımı. <laughs> Oğlum da oradan bana gülüyor. <laughs> Şimdi ne yapacağımızı anlatıyorum. Önce aslında birebir oranla yapacağız bu işi. Gösterelim. Şimdi bir kaşık, bir çay kaşığı kadar şöyle krem boyamızı evet koyuyoruz. Benim için bu kadar yeterli gelecektir. Bunu koyduktan sonra oksidanımızı da koyacağız. Yine aynı oranda, yani çok fazla olmayacak. Şöyle atalım. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Bakın görüyor musunuz? Bir kaşık kadar. Gösterebiliyor muyum? Ya bir kaşık işte, yani bir çay kaşığı kadar koyuyorsunuz. Sonra bunu karıştırıyorsunuz. Göstereceğim bir saniye. Bakın şöyle bir kıvamı var ama daha da karıştıralım.
Bir yerde izlediğimde mesela normal boyalar için de, saç boyaları için de söylüyorlardı. Bir kuaförün tavsiyesi üzerine bir arkadaş saçlarını boyarken boyayı hazırladıktan yaklaşık bir 15 dakika kadar, yani bu hazırladıktan sonra koyuyor kenara, 15 dakika bekletiyor, sonra saçlarını boyuyor. Yani şuymuş mantık aslında. Saç ya boyanın oturması gerekiyormuş. Yani boyanın kendine yani bir özleşmesi gerekiyormuş saçı boyamadan önce. O yüzden böyle bir işlem yapıyorlar. Bilmiyorum, belki siz de yapmak isterseniz diye bu da bir not bilgi olsun size. Şimdi ben size nasıl bir kıvamın olduğunu göstereyim mi? Şöyle bir kıvam. Zaten saçını boyayanlar biliyordur. Ama yani hiç boyamayanlar, kaşının rengini açmak isteyenler için de size bir öneri olsun. Şöyle bir kıvam olacak. Bugün tutukluk yaptım. Konuşamıyorum. Farkında mısınız? <laughs> Niye öyle oldu? Şimdi Ege uyumuyor ya. Normalde ben Ege uyurken çekiyordum videolarımı. Şimdi bir kulağım o tarafa gidiyor. <laughs> Arabalarını açıyor, bana gülüyor falan böyle. Tutukluk yapıyorum yani konuşurken. Bunu karıştırıyorum iyice. Şimdi bu arada <laughs> ay bir anda içime çektim şey kokusunu. Bu tabii ki bu kadar sürmeyebiliriz. Kaşımıza bakacağız şimdi ne kadar gidecek, onu da gösteririm. Şimdi ben ne yapıyorum göstereyim size. Ayna getirmemişim. Bir dakika, ayna alayım hemen. Evet, aynamı aldım geldim. Unutmuşum içeride. Şimdi ben kürdan ne ya? <laughs> Şimdi ben kulak çubuğunu aldım. Ucuna birazcık boya alıyorum. Yani şu şekilde. Ve boyamaya başlıyorum. Ve aynaya bakarak yapmam lazım. Oradan çok fazla göremiyorum çünkü. Yavaşça, çok da kaşlarınızın dışına çıkmayacak şekilde sürüyorsunuz kaşlarınıza. Ben vazelin sürmedim etrafına. Düzeltmeler yapacağım sonrasında. Ben vazelini sonrası için yanımda getirdim, size göstermek istedim. Ama dediğim gibi siz bulaştırırım ben yapamam derseniz de etrafına vazelin sürebilirsiniz. Bu arada boya birazcık yakabilir. Beni de yakıyor arkadaşlar. Normal bir şey bu. Normalde zaten saçlarınızı açanlar da bilir, saçlarını açanlar. Saç dipleri nasıl yanıyorsa kaş dipleri de yanıyor. Yani biraz bilginiz olsun. Hani telaşlanmayın bunun için. Şimdi bunu yaptık. Şimdi burada tarafı da yapalım. Nasıl yaptığımı görüyor musunuz? Önce biraz koyuyorum kaşıma. Sonra diplerine de yedirmeye çalışıyorum. Çünkü üst taraflar oluyor. Dipler bazen böyle koyu kalabiliyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bilginiz olsun. Şöyle içlere doğru yakından da göstermeye çalışayım size nasıl yaptığımı. Şöyle karıştırarak diplere doğru. Aynen.
Şu şekilde boyuyorum. Şimdi normalde 5 dakika falan bekletebilirsiniz. İstediğiniz açıklığa bağlı biraz da. Bakın bayağı bir bulaştırdım. Şimdi hemen onları toparlayayım. Şu şekilde toparlıyorum. Evet. Ondan sonrasında birazcık az gördüm gibi bazı yerlerde. Oraya eklemeler yapalım. Bakın şuraya biraz az geldi. Oralara eklemeler yapacağız. Bu tarafa da biraz ekleme yapalım. Silerken açıldı. Evet. Zaten ya baktığınız zaman açılmaya başladığını göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Ama yani süre olarak 5 dakika benim için yeterli oluyor. Zaten şu an saçımı biliyorsunuz koyuya çevirdim ya. Normalde ombreliydi. Ombreliyken de ihtiyaç duymuyordum açıkçası aslında. Ama saçımı normal dipten boyadıktan sonra bir ihtiyaç hissettim. Çünkü normalde saçlarım daha rengi siyaha yakındı. Ama boyayınca biraz daha kumrala döndü. Kumrala dönünce de kaşlar siyah kaldı. Bu görüntü pek beni memnun etmedi açıkçası. Daha doğal bir görüntü olsun diye kaşları boyamayı tercih ediyorum ben. Evet, bu şekilde boyuyoruz kaşlarımızı. Elinizi korkak alıştırmayın. Boyayı koyun bayağı. Çünkü iyice açılsın istiyoruz. Diplerini de mutlaka unutmayın. Dipler önemli. Şu şekilde. Evet. Ay, çok mu kapattım elimi? Ama gördünüz yani ne yaptığımı hemen hemen anladınız zaten şöyle. Çok da zor bir şey değil yani. Evet, kaşımızı bu şekilde boyuyoruz. Yine dediğim gibi fazlalıklar varsa kaşlarınızın etrafına alabilirsiniz. Şöyle benim şurada biraz fazlalığımı gördüm. Onu alalım. Alalım ki sonrasında iz yapmasın oralar. Tamam. Galiba okey to. Şu şekilde. Şurayı da boyamamış. Oraya da koyalım. Tamam. Evet. Yani bir çay kaşığı kadar kullanıyoruz aslında ikisinden de. Yani birebir oran kullanıyorsunuz. Fakat zaten hepsi bitmiyor. Kaşlarınıza bekletiyorsunuz. Hemen saatimize bakıyoruz. Elimde olmuş. 27 geçiyor. 5 dakika kadar bekletiyorum kaşımda. 5 dakika sonra sileceğim. Ve üzerine sadece krem süreceğim. Benim için 5 dakika yeterli olacaktır. Tekrar 5 dakika sonra açıyorum videoyu. Evet, 5 dakika geçti. Şimdi kaşlarımızı bir pamuk yardımıyla boyalarını alıyoruz. Evet, ben de şuradan aynadan da takip edeyim bakalım. Nasıl istediğimiz açıklığa ulaştı mı? Zaten dediğim gibi saçlarım çok koyu olduğu için yani 5 dakika normalde bile yeterli benim için ama siz biraz daha açık istiyorsanız, açık kullanmak istiyorsanız, saçlarınız daha sarıysa, daha açık renkli kumral, daha açık kumralsa 5 dakikadan fazla bekletebilirsiniz ama bence 5 dakika da yeterli olacaktır. Şimdi ben yavaşça şöyle kaşlarımı silmek istiyorum. Evet.
Bence benim istediğim açıklığa ulaştı. Onu söyleyeyim başta. Böyle siliyoruz. Normal pamuğun üstünde bir şey yok bu arada. Sadece kuru bir pamukla kaşınızı siliyorsunuz. Şimdi diğer tarafı da silelim. Evet. Şimdi ben bunu neden yapıyorum bu arada? Yani bence benim ifadem biraz daha sert duruyor kaşlarım koyu renkken. Ama bunu yaptığım zaman sanki böyle ifademi daha böyle yumuşattığını düşünüyorum. Yüzüme daha çok yakıştığını düşünüyorum. Ne kadar sıklıkta bir yapıyorum onu da söyleyeyim. Normalde aslında ihtiyaç duyduğum zamana göre değişir. Normalde ama 20 günü buluyor. Yani bir ayı bulmasa da en az bir 20 gün beni idare ediyor. Ya ama 20 günden sonra ihtiyaç duyuyorum ama onu söyleyeyim. 20 günden sonra bir boyama ihtiyacı geliyor bana. Mesela şu an dipleri yanıyor. Hala yanmaya devam ediyor. Krem sürene kadar da yanacak bu. Bakın şöyle. Çok fazla böyle aşırı işte haftada bir boyamayın bence. Yani tavsiyedir sadece. Herhangi bir yıpranma, dökülme olmasın diye söylüyorum. Yani olabilir çünkü bilmiyoruz. Yani dökülenler illaki olabilir. Bakın şimdi videonun başına tekrar dönüp bakarsanız kaşlarımdaki farkı göreceksiniz. Hemen şöyle parmağımla azıcık, çok azıcık, çok azıcık vazelini alıyorum. Ve sürüyorum kaşlarıma. Biraz orayı yumuşatsın, birazcık beslesin istiyorum. Yani bunu Hindistan cevizi yağıyla falan da yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Benim şu anda elimde vazelinim vardı. Bebek <laughs> vazelini, Dali'nin. Buraya reklam söylememize gerek yok herhalde. <laughs> Şöyle sürüyorum. Evet. İşte ne kadar güzel oldu değil mi? Yani ben beğendim. <laughs> Hı? Güzel oldu. Evet. İşte ben kaşlarımı bu şekilde boyuyorum arkadaşlar. Daha doğrusu rengini açıyorum ve rengini 1-2 ton kırıyorum. Saçlarıma daha çok yakıştığını düşünüyorum. Yüzüme de daha çok yakıştığını düşünüyorum. Çünkü sert bir ifade olduğunu düşünüyorum siyahken. Bence güzel oldu sonuç. Sizce nasıl oldu? Lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız lütfen yorum olarak bırakın bana ya da farklı içerikler istiyorsanız da yorum olarak bırakın. Ben size videolar çekmeye devam edeyim. Bu işi seviyorum. Burada olmayı da seviyorum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyormuşum. <laughs> Bir sonraki videoda inşallah birlikte olacağız yine. Seviyorum sizi. Öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bay bay.